Kendi partimizden başlamak üzere barışı sağlamalıyız. Birliği sağlamalıyız. Küslükleri de ortadan kaldırmalıyız. Bu sebeple benim buradan iki çağrım olacaktır. Birinci çağrım tekrar olacaktır. Sayın Genel Başkanımıza çağrımı tekrar etmek istiyorum. Sayın Genel Başkanım, rahmet ayındayız. Birlik beraberlik ayındayız. Toplayın bütün üst kurul delegelerini, il başkanlarını, ilçe başkanlarını ve ondan da önemlisi toplayın muhalif olarak adlandırdığınız ama öz be öz bu camianın evladı olan bizleri çağırın. Aynı iftar masasında iftarımızı açalım, duamızı edelim, ardından da partimizin kurultay sürecini konuşalım. Bizim buna ihtiyacımız var. Camiamızın buna ihtiyacı var. Ülkücü Milliyetçi Hareketi biz eğer birlik ve beraberlik içerisinde kurultaya götüremezsek, Ülkücü Milliyetçi Hareketi biz bu süreç içerisinden yara almadan güçlenerek çıkarırsak iktidara yürürüz. Ama tam tersi bu süreçte Ülkücü Milliyetçi Hareket'e zarar verecek, ayrıştıracak, bölecek, kıracak, dökecek adımlarda bulunulursa, adımlar atılırsa bunun vebali büyüktür. Bu vebal başta Sayın Genel Merkez Yönetimi ve Genel Başkan olmak üzere hepimizindir. Bütün camianındır. O sebeple bir iftar sofrasında Ülkücü Milliyetçi Hareket'in bugün Sayın Genel Başkanı ile beraber diğer genel başkan adaylarının da bir masa etrafına toplanması lazım. Bugün biz genel başkan adayıyız. Resmi süreç başlamıştır. Sayın Genel Başkan da unutulmasın ki kendisi de genel başkan adayıdır. Dolayısıyla da genel başkan adaylarının bir masa etrafında oturması elzemdir. Bu aynı zamanda ikinci çağrım diğer genel başkan adaylarınadır. Bütün genel başkan adaylarımızı Cuma günü Ankara'da iftara davet ediyorum. Buradan da açık çağrıda bulunuyorum. Genel başkan adaylarımız iftarımızı beraber edelim.
Nasıl ki her birimiz bir ilde iftar ediyorsak sizlerle, biz de oturalım, iftarımızı edelim, duamızı edelim ve on dokuz Haziran'da bu süreci nasıl götüreceğimizi konuşalım. on dokuz Haziran'da kurultaya hep beraber gidelim. Bu bir tüzük kurultayıdır. Bu bir yarışma değildir. Tüzüğümüzün ilgili maddesini değiştirelim. Ardından da yine birlik ve beraberliğimizi sağlama adına on dokuz Haziran çağrı heyetinin tarihi ise on Temmuz'da Sayın Genel Başkan'ın belirlediği tarihtir. on Temmuz'da da hep beraber seçimli kurultayımızı yapalım. Bununla da partimizde ayrı tarihler, bununla da partimizde ayrı seçimleri ortadan kaldırmış oluruz. Hem kanunun gereği olan on beş gün önceden tüzüğümüzü değiştirmiş oluruz. Bunun için de mahkemenin yetkilendirdiği çağrı heyetinin belirlediği tarih olan on dokuz Haziran'da tüzüğümüzü değiştiririz. Hem de Sayın Genel Başkanımızın seçimli kurultay olarak verdiği tarih olan on Temmuz'da da yine birlik ve beraberliğimizi muhafaza ederek girer genel başkanlık seçimini yaparız. Oraya beş aday, altı aday, sekiz aday gireriz. Ancak hiçbirimiz de şunu unutmayız. Cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş, ülkücü ülkücünün kardeşidir demiştir. Ve biz bu prensip çerçevesinde oraya gireriz. Ülkücü irade kimi işaret ederse o da bu hareketin genel başkanı olarak seçilir. Diğer bütün adaylar da ülkücü iradenin işaret ettiği noktaya doğru çalışır ve hareketimizin başarısı için hizmet etmeye devam eder. Bizler sadece genel başkan olursak hizmet ederiz. Onun dışında biz gideriz, başka işimizle gücümüzle meşgul oluruz. Babaanne oluruz, dede oluruz, emekli oluruz. Böyle deme lüksümüz yoktur. Bu hareket hizmet bekliyor. Bu, bu dava kutlu bir davadır. Şehitleri olan bir davadır. Üzerimizde Ülkücü Milliyetçi Hareket'in bütün camianın fertlerinin vebali vardır.
Ancak bugünlerde öyle anlaşılıyor ki üzerimizde artık bütün Türkiye'nin vebali var. Herkesin umudu Milliyetçi Hareket Partisi'nin bugünkü kurultayıdır. Herkes buradan çıkacak kararla Türkiye'nin düzlüğe çıkacağına ümit beslemektedir. Hiç kimsenin şahsi egolarıyla hareket edip bu davayı sekteye uğratmaya hakkı yoktur. Bu davanın iktidar yürüyüşünü sekteye uğratmaya hakkı yoktur. Bu harekette rahmetli Galip Erdem'in dediği gibi sevgi tükenmişliğinin de bariz örneklerine şahit olmaktayız. Değerli arkadaşlarım, ülkücüler birbirlerini sevmek mecburiyetindedirler. Sayın Genel Başkanımız ilk geldiğinde saygıda serbest, sevgide serbestlik, saygıda mecburiyet tezini ileri sürmüştü. Doğrudur. Ama süreç içerisinde saygı kendi yerini korudu ama maalesef ki sevgi ayağı eksik kaldı. Bizler birbirimizi sevmek durumundayız arkadaşlar. Türkiye öylesine zor bir süreçten geçiyor ki, Türkiye'de ciddi sorunlar yaşanırken bizler küçücük meselelere takılıp kalamayız. Ahmet oradaysa Mehmet orada olmaz. Ali oradaysa Veli buraya gelmez. Bu tür yaklaşımlar Ülkücü Milliyetçi Hareket'in ayağına pranga olan yaklaşımlardır. Bizler bugün Ali ile, Veli ile, Ahmet'le, Mehmet'le onların kendi aralarındaki sorunlarla uğraşırken toprak ayağımızın altından kayıp gidiyor. Şehitler her gün şehitler geliyor. Bizim bir tek dahi insanımızı kaybetme lüksümüz yok. Bu ne keyfiyettir? Sanki, sanki çok fazlaymışız. Sanki oyumuz yüzde altmışmış gibi insanlarımızı bir şekilde dışlayamayız. Bizim her bir insanımıza ihtiyacımız vardır. Kimisine vitrinde vardır, kimisine mutfakta vardır, kimisine camide vardır, kimisine sokakta vardır, kahvede vardır, tarlada vardır, ilçede, teşkilatta vardır. Ama şu anlayışı asla ve asla tasvip etmiyoruz.
Onlar oradaysa biz burada değiliz. Şunlar şuradaysa biz burada değiliz. Bu doğru bir da- davranış değildir. Geçtiğimiz günlerde biz bunu örneğiyle net bir şekilde ortaya koyduk. Dedik ki Çankaya Belediyesi'nin yirmi üç Nisan davetine biz gideceğiz dedik. Sebep? Sebep şudur. Ankara'nın göbeğinde H D P'liler var, bu salonu terk et. Diyarbakır Belediye Başkanı H D P'li, orada siyaset yapma. Efendim Muş'a kadar geldiler, Diyarbakır'ı geçtiler, efendim Ankara'ya kadar geldiler. E onlar varsa biz yokuz. Bu anlayışı toptan terk edeceğiz arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinde var olacağız. Hep beraber var olacağız. Kişisel meselelerimizi de kişisel meselelerimizi de partinin önüne geçirmeyeceğiz. Davanın önüne geçirmeyeceğiz. Bundan sonra Türkiye'nin her yerinde Ülkücü Milliyetçi Hareket var olacaktır. Bu bir prensip meselesidir ve Allah nasip ederse genel başkan olduğumuzda bu prensibi hayatın her alanında da uygulayacağız. Biz ülkücü ülkücünün kardeşidir prensibine dört elle sarılacağız. Biz Türkiye'nin her yerinde siyaset yapacağız. Doğudan da Güneydoğu'dan da milletvekillerimiz olacak. Geçenlerde Şanlıurfa'da bizi bir karşılama mitingi ve konvoyuyla karşılamaya gelen kardeşlerimizi gören Şanlıurfalılar sokaklara döküldüler. Sokaklarda, Şanlıurfa sokaklarında sıradan insanlar bizi bozkurt işaretleriyle karşıladılar. Zannetmeyiniz ki Türkiye'nin belli bir bölgesi bölücü örgütün kontrolü altındadır, değildir. Yeniden oralarda var olacağız. Yeniden Ülkücü Milliyetçi Hareketi Türkiye'nin dört bir yanında var edeceğiz. Ülkücülüğü ayaklarının altına alan siyasi parti ama İslam'ı da A K P'nin sömürmesine, daha fazla sömürmesine Allah nasip ederse müsaade etmeyeceğiz. İslam'ı yaşayan ülkücülerdir. Ama bunu pazarlayan A K P'dir. Ona da müsaade etmeyeceğiz inşallah.